Birgül, bunlar ne canım?
İşte Refika Hanım'ın emri gelinimin ayağının altına böyle ipekli halılar serin dedi. Jest manasında.
Ay. Annem ya.
Oh, kurban olurum ben, kurban olurum gelinime. Kurban olsunlar. Ben daha ne jestler yapacağım benim yavruma. Birgül, ver bakayım şu keseyi.
He anam. Al burada.
Allah inşallah analı babalı büyüsün. Sağlıklarla kucağına aldı inşallah.
Ya resmen altın yağmuru altında şemsiyesiz kaldım.
Oha! Bunlar ne ya böyle?